Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kart satıyor musun?
Kart ne kartı?
Futbolcu, Minecraft öyle.
Ha, kartlarımız var var. Satıyoruz.
Hmm, hı hı.
Hangisini istersiniz?
Ya yok, ben istemiyorum. Ben veriyorum.
Veriyor musunuz? Kart mı satıyorsunuz?
Evet. Aha, ben de satıyorum.
Ne yapabilirim peki?
Ee, kartlarımdan siz de alacaksınız.
Ha, biz almak istemiyoruz. Biz sadece satıyoruz kartları.
Alacaksınız. Zorundasınız.
Niye zorundayız?
Herkes bir tane almak zorunda. Bir tanesi de yüz elli T L.
Hayır canım, biz almıyoruz. Biz satıyoruz. Bir kusura bakmayın, biz satıcıyız.
Bak. Guardiola var. Altay var. Bu var, bu var, bu var.
Bizde de var. Hepsi bizde de var.
Var, var. Bak, bak doksan altılık var.
Bizde de bunların hepsi var.
doksan altılık.
Ben ne yapacağım doktor?
Al bak, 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 bak.
Bizde de hepsi var.
FIFA kartı var bak.
Hayır.
Bak Minecraft'tan alın. Bak siz hangi takımlıydınız?
Biz, ben takım tutmuyorum ya. Siz hangi takımsınız?
Hangi takımlıydınız?
Ben takım tutmuyorum.
Hangi takımlıydınız?
Hayır, takım tutmuyorum ya.
Hangi takımlıydınız? Bir daha sonra hangi takımlıydınız?
Hayır. Ya size ne benim?
Bundan, bundan, bundan sonra siz ablacığım Fenerlisiniz.
Size ne?
Alın Tuğçen Tatıcı. Al bunlar da o, oğlunuza falan verirsiniz. Şimdi ben tutarım. Al.
Ya ben ne yapacağım? Ben zaten satıyorum.
Benden sana bir tane doksan altı De Bruyne de vereyim. Dur.
Bakar mısınız?
Şimdi şöyle.
Şöyle bir bakar mısınız?
Bir dakika ben size bakacağım.
Kendinize gelir misiniz? Bizde kartlar var, biz almıyoruz.
Şöyle.
Ya almıyoruz kartları.
Şöyle alayım. Bir tane şunu alayım.
Hayır, almıyorum ya.
Hadi ablacığım eyvallah.
Aa.
Şimdi ben paramı isterim. beş yüz T L.
Ya hayır, ben almıyorum.
beş yüz T L ablacığım verir misin?
Ya siz zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Hayır, veremem, almıyorum.
Ablacığım verir misin?
Al kardeşim kartlarını, istemiyorum.
Ablacığım.
İstemiyorum. Polisi çağırıyorum, polis çağırıyorum. Hırsız var, polis çağırıyorum. Ah, İnanmıyorum. Zorla bana kart satıp karşılığını alıp kaçtı. Ben ne yapacağım?
Parası.
Anneciğim hadi sepetimizi alalım.
Hı.
İhtiyaçlarımızı. Topu bırak, topu bırak. Ya bir topu ver bana. Ya Metin Ali, topu versene bana.
Dur. Anne dur. Ben veririm sana.
Tamam, biz ne alacaktık? Gel hadi. Gel biraz abur cuburlarımızı alalım.
Hı.
Hadi anneciğim çabuk. Anneciğim şu topla oynama ya.
Anne dur.
Metin Ali. Şu topu nereden?
Hadi sen, sen, hayır hayır hayır.
Alayım ben, alayım bir alayım bir alayım ver topu.
Sen seç, sen seç, ben, ben alırım.
Tamam. Ama anneciğim işimizi çabuk halledip gidelim ya.
Anne hadi.
Hadi al tamam. İstediğin abur cubur al.
Ne alayım?
Al istediğini. Ne alacaktık biz evde? Ne kararlaştırdık? Hadi bisküvini al. Tamam. Hadi bir tane al. Gel şöyle. Heh. Çikolatamızı da al. Hadi Metin Ali. Anneciğim ya şu topu bırak istersen. Hadi tamam. Hı, tamam hadi hızlı gidelim tamam. Gel bakalım gel. Hadi gel. İçeceğimizi aldık mı?
Yok.
İçecek al. Bir tane limonata al. Bir tane bir tane al ya. Bir tane limonata yeter. Anneciğim ya şu topla oynama artık.
Anne dur.
Metin Ali.
Anne.
Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Metin Ali. Hadi anneciğim şöyle şöyle.
Başka var mı? Dur.
Biraz kuru yemiş alacaktık biz. Kuru yemiş alacaktık. Ne, ne arıyorsun? Anneciğim yumurta mı aldın?
Metin Ali.
Ana yılbaşına gidiyoruz herhalde.
Heh. Tamam hadi. Biraz kuru yemiş de alalım. Ama şu topu bırak ya.
Bırakamam.
Şu topu bırak istersen.
Yok tamam.
Ay bana verdi sepeti. Anneciğim şu topu. Ay düşecek. El... Oğlum ellerim dolu ben. Dur dur dur. Metin Ali. Anneciğim ya şu topu bırak. Tamam şu topu bırak, alışverişimizi yapalım hadi. Anneciğim hayır hadi topu ver bana. Anneciğim hadi hadi. Metin Ali. Bir şeyleri kıracaksın.
Ben kırmam. Orası söylüyor zaten.
Çıkalım şuradan bak kızacaklar bizi, kızacaklar.
Hayır.
Metin Ali. Al sepetimizi al. Bak bir şey almam bir daha seni getirmem.
Ya anne.
Metin Ali. Hadi al şu topu, al şu topunu. Hadi gel sepetimizi de al. Sepetimizi de al, kasaya geçelim. Metin Ali. Alacağım topu senden var ya. Alacağım şu topu senden alacağım. Alacağım nerede ya? Ya ver topu bana. Metin Ali gidelim. Aha yakaladım topu. Nerede nerede? Metin Metin. Ver şu topu bana.
Hayır.
Ver topu ver topu ver topu. Anneciğim başım döndü ama.
Ha, şurada şurada.
Aha ben gidiyorum.
Şurada.
Sepetim nerede? Bir şey de almayacağım bak böyle yaparsan. Böyle yaparsan bir şey de... Hii, kıracaksın bir şeyleri kıracaksın Metin Ali. Hadi gel çıkalım şuradan ya. Hadi gel şunları alıp çıkalım hadi gel. Hadi gel malzememizi aldık.
Dur.
Al şunları. Al şunu. Hadi gel anneciğim ya.
Dur.
Ya yeter artık anneciğim yeter. Hadi sepetimizi alıp gidelim. Top gitsin ya top gitsin. Top gitsin gitsin. At bana topu at topu alacağım alacağım alacağım. Bir at bana. Bir at topu alacağım.
Aa, elini alacaksın, vermem.
Bir ver bana ver. Elimi alacağım ama artık oynama yeter. Hadi eve gidiyoruz hadi. Hadi eve gidiyoruz hadi. Çabuk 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 çabuk.
Aa, parasını da ben dışarıdayım.
Tamam ben parasını ödeyeyim bari.